Kırgızistan'da yaşayan Uygurlar on Nisan'da diğer Müslüman topluluklarla birlikte Ramazan Bayramı'nı coşkuyla kutlarken ihtiyaç sahibi ailelere yönelik yardım faaliyetlerinde de bulundu. Celalabad eyaletindeki Uygurlar, İkrambai Hajim Camii'nde kıldıkları bayram namazının ardından hayırseverlik çalışmalarına katıldı. Bu yılki bayram yardım etkinlikleri Almanya'daki Doğu Türkistan Enformasyon ve Kültür Merkezi Başkanı Abdülcelil Karakaş'ın ve Almanya'daki Türk toplumunun destekleriyle ayrıca Celalabad'daki İttifak Derneği'nin katkılarıyla gerçekleştirildi. Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım politikalarını gizlemek ve Mutlu Uygur imajı yaratma maksadıyla Doğu Türkistan'a davet edip göz boyama gezileri organize ederek yabancı delegeleri kara propagandasına alet ediyor. Çin medyasına göre Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui, Kukla Başkanı Erkin Tüniyaz ve dini figüranlardan Abdürakip Tümiriniyaz çeşitli ülkelerden yabancı diplomat, araştırmacılar ve medya mensuplarıyla bir araya gelerek merkezi şehir Urumçi'de sözde Xinjiang Yahşi Yer temalı özel toplantılar gerçekleştirdi. Çin'in ihracatı ve ithalatı yeni yıla beklentilerin üzerinde artışla başlamasının ardından Mart'ta yeniden gerilemesi dış ticaretteki zayıflığın sürdüğünü gösterdi. Çin Gümrükler Genel İdaresi verilerine göre Mart iki bin yirmi dört döneminde ihracat yıllık bazda yüzde yedi buçuk azalarak iki yüz yetmiş dokuz virgül yedi milyar dolara, ithalatsa yüzde bir virgül dokuz azalarak iki yüz yirmi bir virgül bir milyar dolara geriledi. Dış ticaret fazlası elli sekiz virgül altı milyar dolar oldu. A B D Başkanı Joe Biden, Japonya Başbakanı Kishida Fumio ve Filipinler Devlet Başkanı'nı ağırlarken A B D, Güney Kore ve Japonya Doğu Çin Denizi'nde ortak tatbikat düzenledi. Doğu Çin Denizi'nde on on iki Nisan'da yapılan tatbikatta bir Japon savaş gemisi, A B D ve Güney Kore'ye ait güdümlü füzeler kullanıldı. Çin, Japonya'nın A B D'deki menfi hamlelerine ilişkin memnuniyetsizliğini resmi kanallardan iletti. Çin Dışişleri Bakanlığı Asya İşleri Departmanı Genel Direktörü, Çin'deki Japonya Büyükelçiliği Başkanı'nı Cuma günü bakanlığa çağırarak Washington'da düzenlenen Japonya-A B D zirvesi ve A B D, Japonya ve Filipinler arasındaki üçlü zirve sırasında Japonya'nın sergilediği menfi hamlelere karşı Çin'in memnuniyetsizliğini, ciddi endişe ve hoşnutsuzluğunu bildirdi. Zirvede Çin'in arttırdığı bölgesel nüfuzu karşısında Hint-Pasifik'te barış ve istikrar için işbirliği mesajı öne çıkarılmıştı. Ukrayna Savaşı'nda Çin'den destek alan Rusya savunma sanayisini ilerletiyor. A B D'li yetkililer Pekin'i yardımlardan vazgeçmesi için ikna etmeye çalışıyor. İsmi açıklanmayan A B D'li yetkililer Çin'in iki bin yirmi üçün son çeyreğinde Rusya tarafından ithal edilen ve muhtemelen balistik füze yapımında kullanılan dokuz yüz milyon dolarlık araç ve gerecin yüzde yetmişinden fazlasını sağladığını bildirdi.